Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir online soccer manager videosuna O S M'ye hepiniz hoş geldiniz. Önümderim bomba gibi yepyeni bir O S M videosuyla sizlerleyim. Daha fazlası için süper bir yeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara yazın bakalım, sizde de tabletinizde, telefonunuzda O S M yüklü mü? Kaç defa şampiyon oldunuz? Şu an aktif liginiz var mı? Kaçıncı sıradasınız? Hepsini yorumlara bol bol bekliyorum. Ve gençler, videonun altındaki linkten sizler de bu oyunu bedavaya indirebilirsiniz. Ee, bedavaya indirip yükleyip beş yıldız verin. Sizler de ligime davet edeceğim. Yorumlarda yine oyundaki isminizi yazın bakalım diyorum. Dediğim gibi bedavaya telefonlarınıza, tabletlerinize videonun altındaki linke tıklayarak indirebilirsiniz gençler. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Arkadaşlar oyunda birincilik, ikincilik, üçüncülük A grubu, üçüncülük B grubu, yani neredeyse oturduğunuz şehrin, mahallenin takımına kadar hepsi var gençler. Ben bugün başta da görmüşsünüzdür, sizlerle böyle bir challenge yapacağım. Ara transferde, kış döneminde Süper Lig'e transfer edilen futbolcuları alıp bir takım kuracağım. Bandırma Spor'u aldım kendime gençler. Görmüş olduğunuz gibi sekizinci sıradayız. Türkiye ikinci ligini kurdum. Adana Demir, Adana, Akhisar, Altay, Altınordu, Ankara Spor, kendi şehrini görenler yorumlara yazsın bakalım. Bolu Spor, Bursa Spor, Eskişehir, Giresun, İstanbul Spor, Keçiören, Menemen Spor, Samsun, Tuzla, Ümraniye var. Ben Bandırma Spor aldım arkadaşlar, ismi hoşuma gittiği için. Ve kadromuz bu şekilde gençler. Boom diyorum. Hatta sizlere şöyle diziliş diyorum. Abi daha takımda kimse yerleşmemiş mi? O zaman kadro diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Ee, orijinal oyuncular var. Ve biz şimdi sizlerle ara transferde Süper Lig'e yapılmış transferleri yapacağız. Tabii ki arkadaşlar en büyük transfer ara transferde yapılan Mesut Özil'di gençler. Şimdi öncelikle Fenerbahçe'den Mesut Özil'i alacağız. Kaşif diyoruz. Pozisyon diyoruz. Gerek yok. Tam pozisyon diyoruz gençler ve Mesut O O S. Yeteneği yetmiş beş seksen dört arası. Yaşı yirmi dokuz üstü. Milliyeti Alman ve lige arkadaşlar Türkiye, Fenerbahçe. Bakalım bulabilecek miyiz Mesut Özil'i? Anında keşif diyoruz. Ve hazır mıyız? Boom diyorum, Mesut Özil. Arkadaşlar geri Giuliano'yu buldu Başakşehir'den. Ee, ve Yunus Belhanda'yı buldu. Biz ilk arkadaşlar ilk büyük transfer Süper Lig'in Mesut Özil'i Ümidi ailesine getiriyoruz. Hoş geldin Mesut Özil. Arkadaşlar Mesut Özil'i aldık. Sırada gençler sizlerle Galatasaray'dan Onyekuru'yu alacağız. Onyekuru da ara transferde Galatasaray'a geldi arkadaşlar. Öncelikle pozisyon diyoruz gençler. Sol açık.
Ee, yetenek o da herhalde yetmiş dört olması lazım gençler. altmış beş yetmiş dört diyorum. Yaşı gençler e, yirmi beşin altında Onyekuru'nun. Milleti Nijerya olması lazım herhalde. Bayrağından tanırım arkadaşlar. Ee, Kamerun değil, Costa Rica değil. Nijeryalı. Aynen Nijeryalı ve ligi de Türkiye diyoruz arkadaşlar. Keşif diyeceğiz. Başla diyeceğiz. Ve boom! Henry, on, Henry Onyekuru. Heinz'li buldu gençler. Bir de Kevin Marga. Onyekuru'yu da transfer ediyoruz Galatasaray'dan arkadaşlar. İkinci Süper Lig transferimiz. Şimdi hemen e, Cenk Tosun'u bulalım. Onu da biliyorsunuz Beşiktaş aldı. E, kaşif diyeceğiz. Pozisyon gerek yok. Kişisel tercih santrofor. Yetenek e, arkadaşlar Cenk Tosun yetmiş beş seksen dört arasıdır. Millet Türkiye'yi seçeceğiz arkadaşlar. Türk diyoruz ve lig Türkiye diyoruz. Haydi bakalım. Bul diyeceğiz gençler. Ve boom! Cenk Tosun geliyor. Radamel Falcao geliyor ve Vincent Aboubakar geliyor arkadaşlar. Yeni transfer Cenk Tosun'u da alıyoruz. Bu da üçüncü transferimiz. Şimdi arkadaşlar Galatasaray'dan da e, Mustafa Muhammed'i alacağız tabii ki. Forvet diyoruz. E, yetmiş beş değildir ya. altmış beş yetmiş dört arası diyoruz. Yaşı gerek yok. Zaten o bulur. Mısırlı zaten zaten arkadaşlar bir tane var. Ee, hemen şuradan Mısır'ı seçeceğiz. Evet, Mısırlı dedik. Lige de Türkiye dedik. Ve başla diyoruz. Haydi bakalım bizlere Mustafa Muhammed'i de bul diyoruz. Ve Mustafa Muhammed Ahmet geliyor arkadaşlar. Onu da e, alıyoruz. Ve böylelikle forvet hattı tamamdır. Onyekuru, Cenk Tosun ve gençler sağda da e, işte aldığımız Muhammed Mustafa'yı koyarız. Orta sahada şu an Mesut Özil var. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar orta sahamıza Mesut Özil'i aldık. Ve tabii ki İrfan Can Kahveci'yi de alacağız arkadaşlar. Orta saha diyoruz. Ee, yaş, yaş arkadaşlar e, yirmi beş yaşında. Sonra yetenek yetmiş beş seksen dört arası. Millet. Şuradan Türk seçiyoruz. Ve ligde Türkiye dedik. Başla diyelim. Anında bul diyelim. Haydi bakalım. Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci ve Salih Uçan geliyor haftanın kartı. Oha.
Arkadaşlar Salih Uçan haftanın kartını alacağız ama öncelikle yeni transfer Salih Uçan'ı alalım. Bir de haftanın kartı, yani şey, İrfan Can'ı aldık gençler. Bir de haftanın kartı Salih Uçan'ı da alalım. Yeni transfer değil ama kart çok güzelmiş. Haydi şimdi yeni transferlerle devam. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe'nin yeni transferi stoper alacağız. Ee, hemen şöyle sizlerle arkadaşlar stoper diyoruz. Yaşı yirmi üç herhalde, daha genç. Yetenek elli beş altmış dört diyoruz. altmışlardadır arkadaşlar. Milleti e, Macaristan olması lazım. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet, Macar ve Lig Türkiye duruyoruz. Sazalai'yi bulabilecek mi bakalım. Hemen keşfettik gençler. Ve Attila Szalai geliyor. O da Fenerbahçe'nin yeni transferi. Onu da şöyle alıyoruz. Boom. Son arkadaşlar sağ beke Galatasaray'ın yeni transferi Yedlin'i alacağız. Amerikalı. Ee, şöyle hemen pozisyon sağ bek diyeceğiz gençler. Boom. Aha. Arkadaşlar pozisyona sağ bek diyoruz. Yaşı yirmi yedi falan olması lazım. Milleti Amerika ve ligi de Türkiye dedik mi arkadaşlar? Zaten tek Amerikalı Yedlin var. Ve Galatasaray'ın yeni transferi Yedlin de geliyor. DeAndre Yedlin yetmiş üç gücünde gençler. Martin Lines ve Tayfur Bingöl geldi. Biz iki yüz ona Yedlin'i de alıyoruz. Haydi bakalım. Ve gençler şimdi sizlerle Trabzon'un yeni bir transferini alacağız. Bakasetas'ı alacağız. Ee, o da gücü yetmiş üçlerde olması lazım. Yetenek altmış beş yetmiş dört diyoruz. Zaten milleti de arkadaşlar Yunan'ı seçtik mi? Yunan başka oyuncu, yani çok da fazla seçenek yok. Ee, Yunan diyoruz ve orta saha diyoruz. Ligini de Türkiye diyoruz. Büyük bir ihtimal Trabzonsporlu Bakasetas'ı bulacaktır arkadaşlar. Anında bul dedik ve Dimitrios Pelkas geldi. Manolis Siopis ve Anastasios Bakasetas. Trabzonsporlu Bakasetas da geldi arkadaşlar, yetmiş üç overall ve Pelkas da geldi. O da Yunan'dı, unuttum onu. Şimdi Bakasetas'ı da alıyoruz ve böylelikle takım yavaş yavaş tamamlanıyor. Ve gençler şimdi de sizlerle birlikte Fenerbahçeli Osayi Samuel'i alalım sağ açık. Hemen e, sağ açık diyeceğiz. Ve arkadaşlar yaş önemli değil. Millet o da Nijeryalı arkadaşlar, Onyekuru gibi.
Ee, şuradan Nijeryalı diyelim. Ve lig Türkiye diyelim. Zaten başka da seçenek yoktur arkadaşlar. Bulur bize Osayi Samuel'i. Ve Bright Osayi Samuel yetmiş iki gücünde. O da geliyor gençler. Bu şekilde akıyoruz. Diğerleri de David'le Adok'tu. Şimdi arkadaşlar bir bakalım neler yapmışız. Diziliş diyeceğim. Forvet'e Cenk Tosun. Sol açığa Onyekuru. Tamam. Bir diğer forvetimiz Mustafa Muhammed. Ve sağ açığımıza da Osayi Samuel. Tamam. Orta sahamıza e, Mesut Özil. Bir diğer orta sahamız arkadaşlar Bakasetas Trabzonsporlu. Defansif orta sahamıza da e, İrfan Can'ı koyalım. Böylelikle bunlar da yeni transfer. Bir defansımız e, Sızalay Fenerbahçeli. Bir defansımız Yedlin Galatasaraylı ve geriye bir stoper bir de kalecimiz kalmış arkadaşlar. Onlar da tak kulübümüzden birilerini koyalım. Ee, Ovacıklı olsun ve kalecimiz de gençler Değirmenci olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi daha biliyorum bir sürü transfer yapıldı ara transferde Süper Lig'de. Ee, Anadolu kulüplerimiz falan bir sürü kulüplerimiz transfer yaptı. Ama zaten on bir tane oyuncu lazımdı. O yüzden biz böyle bu on bir ile kurmuş olalım. Ee, Onyekuru, Cenk Tosun, Mustafa Muhammed, Osayi Samuel, Mesut Özil, Bakasetas, İrfan Can Kahveci, Sızalay, Ovacıklı, Yedlin ve Değirmenci olarak dizildik arkadaşlar. Ee, haydi bakalım bu takımımızla bir de maç yapalım. Ve gençler şimdi dostluk maçı diyeceğim şuradan. Dostluk maçı diyoruz. Ve haydi bakalım. Bolu Spor'la bir dostluk maçı yapalım. Ve Bolu Spor'u bir sıfır yendik gençler. Güzel. Görmüş olduğunuz gibi Sazalay hemen altmış beşe yükseldi antrenmandan sonra. Ee, Adana Demir'le de oynayalım bakalım. Gönder diyoruz. Adana Demir'e bir sıfır kaybettik. Vay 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 vay. Tamamdır. Devam diyorum arkadaşlar. Yine Akhisar'la oynayalım. Akhisar bir sıfır yendik. Mustafa Muhammed'le Yedlin'e yaradı bu maç. Ee, sonra arkadaşlar Bursa Spor'la da yapalım. Bursa Spor'a da selam olsun. Bandırma Spor bir sıfır yendik arkadaşlar Bursa Spor'da antrenman maçında. Görmüş olduğunuz gibi Yedlin, Cenk Tosun, Mesut Özil'e falan yaradı. Yani takımımız hazır diyebiliriz gençler. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar e, yorumlara yazın bakalım takımımızı nasıl buldunuz? Bence yeni transferde de çok güzel oldu. Daha biliyorum bir sürü transfer vardı gençler ama yap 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 bayağı uzun sürerdi. Gençler görmüş olduğunuz gibi böylelikle sizlerle bu ligimizde yeni transferlerden bir takım kurduk. Daha devamı da gelecektir. Sizler de yorumlara yazın bakalım takımınızın gücünü falan ve dediğim gibi videonun altındaki linkten bedavaya indirebilirsiniz ve benimle oynayabilirsiniz.
Buraya koyduğum videoyu izleyin. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.